Evet arkadaşlar, e, Turkcell Superbox e, kablosuz internet için bir cihaz almıştık. Tabi bu cihaz e, durduk yere Wi-Fi'sini kendisi kapattı. Tabi e, cep telefonlarından da bağlanamıyoruz artık. Şimdi onun e, kısaca bir çözümünü göstereceğim ben sizlere. Tabi ben biraz daha araştırdım, anca kendim buldum. Şimdi bakın şurada Wi-Fi ışığı yanmıyor. Yani internette hazır halde ama şimdi e, resetlemesini yapacağım. Bu resetlemeyi nasıl yapıyoruz? Tabi bunda diğer cihazlar gibi resetleme tuşu şuralarda hiç yok. Bakın sadece açma kapama tuşu var. On off. Şimdi bunun e, resetleme tuşu tam olarak bakın şurada bir delik var nokta şeklinde. Orada reset yazar. Bunu çoğumuz bilmeyiz herhalde. Arar arar resetleme tuşu bulmaya çalışırız. Şimdi burayı içine tam böyle işte e, telefon sim kart çıkarma iğnesi olur. Ya da bir iğnenin ucunu, normal bir toplu iğnenin ucunu köreltip düz bir şekilde getirip oradan resetleme yapacağız. Şimdi bakıyoruz. Şuradan şöyle önce bir toplu iğnenin arkasıyla şöyle toplu iğnenin arka kısmıyla bir deneyeceğim. Olmazsa e, sim kart çıkarmak için iğne temin edeceğim. Önce bir şununla bir deneyeyim. Evet. Bastım. Şimdi kapandı. Birazdan kendisini toparlayacak. Bekliyoruz biraz. Tam şurada resetleme yeri var. İğnenin, toplu iğnenin tersiyle bastık. Biraz bekledik. Sonra kendisini kapatıyor. Kapattı. Tekrar resetledik. Bir daha açılacak. Açılınca bakacağız. Wi-Fi ışığı yanacak mı tekrardan? Tabii bu birkaç saniye, yaklaşık bir dakikanızı alıyor. Evet, internet geldi. Sig yazan e, sinyal tarafı da geldi. Birazdan Wi-Fi ışığının da yanması lazım.
Bekliyoruz biraz daha bakayım. Wi-Fi'nin ışığının yanması lazım. Evet. Wi-Fi ışığımız da yandı. Tabi iğneyle yapmakla olmadı. Şurada üst tarafta bakın yine şurada W LAN yazan yer var. Oraya bir sefer basmanız yeterli. Resetlemeyi buradan yapıyoruz. W LAN yazan yere de bir sefer basıyoruz ve Wi-Fi'miz açıldı. Herkese kolay gelsin.